Aleme yiğitlik doğan anadır. Yolu gün doğandan gün batanadır. Ünvanı yer adlı bir vatanıdır. Bir ay sevgisidir, bir gün sevgisi, Türk'ün sevgisi. Tanrı dağlarından enip gelmiştir. O yurttan bu yurda dönüp gelmiştir. Bozkır'da, bozkurda, bozkurda dönüp gelmiştir. Hicran sevgisidir, sürgün sevgisi, Türk'ün sevgisi. Göyden geldiğinden göllere zamin, gönlünde Tanrı var, dilinde amin. Dünyaya birinci gelen Adem'in ilkin sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Adem'le Havva'nın gördüğü yaşta, başında dert de var, dert de savaş da. Bör, namusu nefsinden yukarı başta, Börk'ün sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Tarihe serpilen izi büyüktür. Orada da burada da Türk oğlu Türktür. Türklüğü de öyle dünyaya görktür. Görk'ün sevgisidir, Türk'ün sevgisi. İyi bak, bu gala Türk galasıdır. Bütün kalaların ilk kalasıdır. Yenilmez, basılmaz erk kalasıdır. Erkin sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Her körpe dodağın ilk kelimesi. Söyletsen dilinin tek kelimesi. Kanından süzülen Türk kelimesi. Irkın sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Tanrı dağlarından enip gelmiştir. Bozkır'da, bozkurda dönüp gelmiştir. O yurttan bu yurda dönüp gelmiştir. Bir yurt sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Bozkurt sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Korkut sevgisidir, Türk'ün sevgisi.